Herkese merhaba. Bugün hep birlikte lokum kıvamında çok lezzetli bir mercimek köftesi yapacağız. Bu tarif tam ölçülü. Başka bir tarif yapmayacaksınız bundan sonra. İlk önce iki su bardağı kırmızı mercimeğimizi tenceremize alıyoruz. Ve güzelce iki üç tur köpüğü gidene kadar yıkıyoruz. Daha sonra üzerine iki parmak geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Ve ocakta kaynamaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi hafif sulu kıvamda mercimeğimiz pişmiş. Tuzunu ilave ediyorum bu esnada. Ve bir buçuk su bardağı ince köftelik bulgur ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bulgur her tarafına gelecek şekilde. Üzerine bir kapak kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Bu esnada sosumuzu yapacağız. Yarım su bardağı sıvı yağım vardı. iki adet yemeklik minik minik doğranmış kuru soğanım vardı. Güzelce kavuruyorum ve ikişer çorba kaşığı dolusu domates ve biber salçası ilave ediyorum. Güzelce kavuruyorum. Soğanın ve salçanın güzel kavrulması çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yağı şu an size biraz fazla gelebilir ama tüm köfte için bu yağ yeterli olacak. Baharat ilave ediyorum. Kimyon, karabiber, nane, pul biber. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Evet, şimdi soğuyan mercimeğimizle bulgurumuzu bir yoğurma kabına alıyorum. Ve tavada pişirdiğim salçalı sosumu ilave edeceğim. Ve her tarafına sosum gelecek şekilde güzelce karıştırıyorum. Elinizle de yoğurabilirsiniz, karıştırabilirsiniz, hiç sorun değil. Önemli olan her tarafına gelmesi. Bir tabakta doğranmış yeşilliğim var. Maydanoz ve dereotu. Yeşil soğan da olabilir. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Onları da birazdan ilave edeceğim köfteme. Bu esnada nar ekşisi ilave ettim. Limon suyu da ilave edebilirsiniz. Ben nar ekşisi kullandım. Evet, yeşilliğimizi de ilave edip güzelce karıştıracağım. Bu tam ölçülü bir tariftir. Mutlaka deneyin. Çok beğeneceksiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun.